Kadınlar içsel gücü çok sever. İç güç tıpkı fiziksel güç gibi geliştirilebilir. Bu nedenle tepki vermeme kasını geliştirmek için mutlaka çalışman gerekir. Peki bunu nasıl yapabilirsin? Etrafında olup bitenlere tepki vermemeyi uygulayarak. Örneğin birinden mesaj aldığında kontrol etmeden önce üç beş dakika bekle. Kendini yavaşlatmak için elinden geleni yap. Böylece dünyada olanlara reaksiyon vermek yerine cevap verebilirsin. Yapabileceğin başka bir şey de ihtiyacın olmayan şeylerden kurtulmaktır. Bu içsel gücünü çok geliştirmene yardımcı olabilir. Çünkü hepimiz bir şeyleri kazanmaktan çok bir şeyleri kaybetmekten korkarız. İçsel güç kadınların seni daha çok sevmesini sağlayan şeyin dörtte biri olduğundan kadınlar üzerinde aşağıdakilerden birini yaparak başarılı olabilirsin. Buna geçmeden önce bildiğiniz gibi geçen hafta Kadınları Elde Etme Sanatı adlı e-kitabımı çıkardım. Aslında indirimli satışı bitti fakat ay sonuna rast geldiği için ve çok istek aldığım için indirimli satışı bu haftanın sonuna kadar uzattım. Haberiniz olsun. Almak isteyenler bana mail atsın. Mail adresimi videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Ne demiştim? İçsel güç kadınların seni daha çok sevmesini sağlayan şeyin dörtte biri olduğundan kadınlar üzerinde aşağıdakilerden birini yaparak başarılı olabilirsin. Bir, hiç umursamıyorsun ki kız bunu içsel güç olarak yorumlar. İlgilenmediğin kadınlar hakkında muhtemelen böyle düşünürsün. İşte bu yüzden onlar seni çok severler. İki, kızı istediğin kadar önemseyebilirsin fakat hala reaksiyon vermiyorsun. Başka bir deyişle ne yaparsa yapsın tutarlısın. Örneğin bir randevudan sonra ona tekrar çıkma teklif etmek için dört ila yedi gün bekliyorsun. Sana bu arada bir kez mi yoksa yüz kez mi mesaj attığı hiç önemli değildir. Ya da o sana mesaj atmazsa onu ne kadar seversen sev ona bir daha mesaj atmıyorsun. İç güç son derece nadirdir ve bu kadar çekici olmasının nedenlerinden biri de budur. Unutmayın, sabır acı olabilir ama meyvesi baldan daha tatlıdır ve aynı zamanda kadınlar için en büyük anahtardır. Evet arkadaşlar, haftanın tadını çıkarın ve içsel gücünüzü geliştirmeye başlamak için bir şeyler bulabilecek misiniz? Bir bakın. Ve eğer kadınlar hakkında tavsiye ihtiyacınız varsa benimle Skype'tan yüz yüze konuşabilirsiniz. Bununla ilgili linki yorumların başına ve videonun altına koyuyorum. Hadi kolay gelsin.